Avrupa Birliği son zamanlarda genel olarak düzenleyici çerçevenin basitleştirilmesine yönelik adımlar atıyor. Draghi 2024 Eylül ayında paylaştığı Avrupa'nın rekabetçiliğinin artmasına yönelik raporunda kuralların basitleştirilmesi gerektiğini vurgulamıştı. Avrupa Komisyonu, 29 Ocak'ta yayınlanan AB rekabetçilik pusulası ile kararlaştırılan politika hedeflerine en basit, en etkili ve en az yük getirilen şekilde ulaşmak için basitleştirme yapacaklarını belirtti. Keza Şubat ayında yayınlanan daha basit ve hızlı bir Avrupa tebliği ile komisyon, tüm şirketler için SKDM raporlama yüklerini en az %25, COBİ'ler için ise %35 oranında azaltmayı hedeflediğini duyurdu. Bu sadeleştirme atmosferi kapsamında 26 Şubat'ta Avrupa Komisyonu iki basitleştirme paketi yayınladı. Paket SKDM raporlamalarının basitleştirilmesine yönelik yeni tüzük taslağını da barındırıyor. Taslak ile kobi seviyesindeki paydaşların raporlama sürecinde yaşadığı sorunların aşılması, SKDM tüzüğünün çevresel hedeflerin korunmasına zarar vermeden daha az maliyetli bir hale getirilmesi, veri temini ve hesaplamalarının kolaylaştırılması amaçlanıyor. Taslak ile sunulan değişikliklere bir göz atarsak, yıllık 50 tonluk SKDV bal ithalatının SKDV yükümlülüklerinden muaf olması ve eşiğin sürekli olarak gözden geçirilmesi teklif ediliyor. Bu yeni eşik kabul edilirse, SKDV kapsamında olan mal ithalatçılarının yaklaşık %90'ı raporlamadan muaf tutulacak. Kalan ithalatçılar, SKDV kapsamındaki malların gömülü emisyonlarının yaklaşık %99'unu kapsayacak. Göbülü emisyon doğrulamasının yalnızca gerçek değerler için yapılması, ilgili girdilerin göbülü emisyon hesaplamasının tadili, çeyreklik SKDM sertifikası beyan gerekliliğinin yılın başından itibaren ithal ettiği tüm mallardaki göbülü emisyonların %80'inden %50'sine düşürülmesi, SKDM kayıt sistemine akredite denetçilerin ve ala şirketlerin erişebilmesi, verileri kaydetip paylaşabilmesi de öneriler arasında yer alıyor. Diğer öneriler şu şekilde. Kalsine edilmemiş kaolin killerinin SKD ve ürün kapsamından çıkarılması, elektriğin gömülü yerleşik emisyonları hesaplamasında yalnızca karbondioksidin dikkate alınması, bir takvim yılı içinde satın alınan SKDB sertifikalarının sayısı o takvim yılı içerisinde SKDB yükümlülükleri yerine getirmek için gereken toplam sertifika sayısıyla sınırlandırılması, yetkililerin SKDB beyan sahibinin özel durumlarını dikkate alarak ceza miktarını azaltabilmesi öneriler arasında yer alıyor.